Yeni bir haber var mı Abbas?
Yok dayıcım. Bir şey bilmiyormuş bu arkadaş.
Madem yok, öğreneceğimizi öğrendik. Demek ki artık komisere havale edebiliriz.
Benim ciğerim yanıyor. Kimsenin derdini dinleyemem.
Dayı İbrahim.
Koş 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 koş. Kıt adur. 1, 2. <laughs> Rahat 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 rahat. Tekin. Sen vefalı bir adammışsın be oğlum. Arkadaşını kurtarmak için elinden geleni yaptın. Kurtaramadın. Gittin. Son vazifeni yaptın.
Benim son vazifem o değil lan. Benim son vazifem senin o psikopat kafana sıkmak.
Bak vefalı derken ben de işte tam da onu söylüyordum. Eğer Yavuz senin gösterdiğin dostluğu bana gösterseydi bugün bunlardan hiçbirisini yaşıyor olmayacaktık.
Senin yaşama vaktin azaldı. Kalanının keyfini çıkar.
Arkasına saklanacak kimse kalmadı İbrahim. Artık ne derdin varsa benimle göreceksin.
Tekin, bak o yanındaki adama dikkat et. Yavuz hayatı boyunca yaptığı hiçbir şeyin hesabını ödemedi. Bedelleri hep yanındakilere ödetti. Sana tavsiyem bu işin sonunda bedeli sen ödeme.
Senin gebermen için ben bütün bedelleri ödemeye razıyım.
Yavuz seni de zehirlemiş demek ya. Sen de öyle büyük büyük laflar ediyorsun. Pekala. Olur. Demek ki bedel ödemeye hazırsın. Ha? İşte bedel. Bence Yavuz Aslan için en sevdiğini feda etmeye değmez Tekin.
İbrahim, senin derdin benle. Söyle nereye istiyorsan geleyim.
Aa, sen de hep aynı lafları söyleyip duruyorsun be Yavuz. Oysa ben sana Sedef'in acısını yaşatıp bu defteri kapatacaktım. Ama delikanlılar bana engel oldular. Oğuz yaptığının bedelini ödedi. Şimdi sıra komiserde.
Kardeşimi bırak, ne istiyorsan yapacağım lan.
Ne istersem yapacak mısın?
Söyle İbrahim.
Senden istediğim şey çok basit. Silahını çek, Yavuz'a doğrult, kafasına sık.
Kardeşimi bırak. Önce Yavuz'a sonra kendime sıkacağım.
Oho! Pazarlık yok be komiser. Hem ne konuştuk? Ne istersem yapacağını söylemiştin. Ha? Ama bak cesaretin yoksa söyle.
Tekin. Tekin. Saçmalama oğlum. İbrahim'in lafıyla iş yapılır mı lan?
Abbas! İndir silahını. İkiletme Abbas. Çek elini Tayfun.
Vay! Yavuz Aslan.
Sık.
Yaşlandıkça daha bir erkek olmuşsun sen. Kurumdaki eski zamanlarında öyle tıfıl bir oğlandın ya.
Hadi Tekin sık. Bu psikopatın kardeşinin ne yapacağını bilemez, sık.
Bak, gördün mü? Abin seni Yavuz kadar sevmiyormuş.
Lan! Ben kardeşim için buradaki herkesin kafasına teker teker sıkarım. Ama senin kardeşimi bırakacağının garantisi yok.
Kız kardeşinin senin yüzüne bakacağının garantisi var mı? Ha? Mesela Duygu. Yaşasaydı Yavuz'un yüzüne bakmazdı değil mi? Ha? Acaba Fatoş kızımız abisinin sırrını öğrendiğinde ne tepki verecek? Sakladığın sırrını kız kardeşine söylersen onu kurtarman için sana bir fırsat vereceğim.
Abi Zeynep'le Ceren de burada.
Oo, ne yaptın be kızım? Bütün sürprizi bozdun.
Hiç boşuna uğraşma. Abim benden hiçbir şey saklamaz.
Tekin. Bak kız kardeşin ne diyor Tekin? Yavuz Duygu'ya babasını öldürdüğünü itiraf etmişti. Sen kız kardeşine ne itiraf edeceksin? Ha? Söyle bakalım. Sen kimi öldürdün?
Senin gibi şerefsizleri öldürdüm.
O şerefsizlerden bir tanesi kız kardeşin için çok değerliydi ama.
Abi ne diyor bu herif?
Kalbindeki tek erkek miydi acaba?
Abi? Sen Kerem'i mi öldürdün?
Evet. Hepimiz seni bekliyoruz.
O şerefsiz sana layık değildi yavrum.
Abi nasıl ya? Bana layık değil diye sen Kerem'i mi öldürdün?
Seni sevdiğini bile bile. Mecbur olmasam öldürür müyüm yavrum?
Ya öldürmeye mecbur mu kaldın abi? Ne mecburiyetin vardı?
E hadi abisi. En heyecanlı yerindeyiz. Değil mi Abbas? Abbas arkalarda kalma, biraz ön tarafa gel. Bıyıkların gözükmüyor.
Hadi Abbas çıkalım.
Ya hiç kimse hiçbir yere çıkmıyor. Eğer Tekin hepimize birden itiraf ederse ona kız kardeşini kurtarması için bir fırsat vereceğim.
Sapıktı. Seni kasede almıştı.
Oh. Nihayet. Ha niye bu sırları üzerinizde taşıyorsunuz? Üzerinize stres, böyle ağırlık, sinir yapıyor. Oh. Nasıl? Rahatladım sen de. Hı? <laughs> Bak, bu itirafına karşılık tarafların birbiriyle yüzleşmesi için size bir fırsat vereceğim. Ben şimdi kardeşini gömeceğim.
Ama merak etme, hemen ölmeyecek. Ona 2 saat yetecek oksijeni olacak. Eğer 2 saat içerisinde kardeşini bulup çıkarabilirsen bir hayat boyu onun tadını dinlemeye devam edebilirsin. <laughs> Nasıl? İyi değil mi? Foka.
Abbas, bu emniyete Gürkanlara söyle, ne kadar mezarlık varsa hepsini bir araştırsınlar.
Eyvallah dayıcığım.
Aklına bir yer geliyor mu?
Dayı, bu duyguyu çıkarttığımız yerde olmasın.
Ne bileyim ben be Abbas. Bakın işte.
Sercan, oğlum hadi. Kimsesizler mezarlığına bir adam gönder, hadi.
Tarafların dedi.
Hı?
Tarafların dedi. Kardeşinle yüzleşmen için demedi. Kerem'i gömdüğüm yere gömecek.
Nasıl bir manyak çıktı bu?
Diri diri gömeceğim ulan seni. Diri diri!